Merhaba arkadaşlar. Ben Sarp.
Ben Bounty.
Ve
Arada sıra Bounty ile Minecraft'a hoş geldiniz.
evet.
Bunu şimdi arkadaşlar biz arada sırada çekeceğiz. Çünkü ben Sarp'ın bir kuzen arkadaşı.
Hı.
<laughs> Kuzen, yani çok yakınız tabii, kuzen olarak sayıyoruz birbirimize. Ama kuzen değiliz gerçekten.
Evet.
Ben e, arada bir geldiğim için maalesef bu videoyu arada bir çekebileceğiz.
Evet.
O yüzden yani bazen çeksek bile geç de koyabiliriz internete.
Evet. Eyo direkt koyacağız.
Yo, hayır.
Evet. Evet.
Ee, ne bileyim, bir yanlışlık çıkabiliyor biliyorsun.
Yo çıkamıyor.
Nereden biliyorsun, çıkacak belki. Neyse tamam, devam edelim biz. Aa, yine gitti. Eti hala atmadın sen bana.
Atmadım çünkü yok artık.
Ne? <laughs> Sarp, onları ne, bunları neden kazmıyorsun?
Ne?
Sarp ver o şeyi, şunları kaz, demirleri.
Ya çık, ben kazacağım, onlar benim.
Aa, ben de kendime bir şey yapayım. Ya sen hiç evle uğraşmıyorsun. Gece yine biz nerede kalacağız?
Ya ben sığınak yaparım.
Yani neyse. Beni bıraktın tek başıma, açım zaten. Öleceğim gideceğim.
Öl o zaman.
Bakın ne kadar acımasız bir çocuğun evinde.
Hayır öl çünkü canın da olsun. Eşyan yok hiç.
Tamam dur, öleyim bari. Sakın bak, burada wood planklerim var. Bunlara sakın dokunma.
Tamam.
O woodmuş, neyse. <laughs> Her neyse, ben Türkçe oynayamadığım için. Neyse geberttim kendimi.
Dur öldüreyim seni.
Dur, dur ben ölüyorum. Beni öldürme, katil olursun. Allah Allah, örümcek gördüm lan.
<laughs>
Allah, örümcek gördüm ben orada.
Vay. Örümcek. Hayatımda ilk defa gördüm.
Ama sar mağaramız Allah. Ya yapma. Ağaçlardan geçilmiyor ki. Tamam. Hiçbir şey paylaşmıyorsun sen.
Çünkü bu doğal yaşamda, bu yaşamda
Ben doğal yaşam. Oha oha, örümcek geliyor.
sana saldırmaz.
Aa, ben, ama ben vurdum ona, ben saldırır artık.
Vurmaz.
Saldırıyor zaten.
Vurmasaydın saldırmaz.
E ipini alacağım belki, nereden bileyim.
Ama
Tamam geberdi gitti zaten. Ay buradan zombi de çıkar.
ama e, bilmiyorum neden vurdun.
Fakirim.
Ben de sana vurayım mı?
Hı, hayır.
Ya sakın onunla kazma.
Neden? Ya onları neden sen koyuyorsun? Ya benimle paylaşmayacaksın sonra.
Sana paylaşacağım.
İyi tamam kaz. Ya o kömür buldum. Ben kömür kazayım.
Bak şimdi sana buradan küfür edecekler biliyor musun?
Kömürden kolay.
Şöyle neden e, şey e, e, tahta kazmayla demir almaya çalışıyorsun diye.
E ne yapayım, her şeyi sen aldın. Tüm malzemeler senin kaldı.
E taş çal
Ha bu arada ne olur küfür Bakın bu sapık yüzünden
Güzel.
<laughs> eşya kalmadı ya. Bir de kendim topluyorum bak.
Göstermiş.
Bu lan mağara derinliklerine iniyorsun.
Ay ben nasıl topladım? Oha ben mağaraya girdim ya.
<laughs> Kal orada o. Neyse ben ne yapacağım?
Benim top benim topraklarım var.
Lan ördeği küçük küçük ördeği sen zannettim.
on dört tane demirim var. <laughs> Ya.
Şaka. Al çek ayaklarını.
on, on dört tane demirim var. Bak kabak olsun. Her yeri.
Bık bok nedir? <laughs> Bık bok.
Bak bak.
Ayrıca bir kere bakın arkadaşlar. Eğer ikili böyle çekiyorsanız videoya oynuyorsanız ha o o ikili çekip oynuyorsanız kesinlikle arkadaşınıza biraz malzeme verin. Sonra sizin ödülünü alacaktır. Her ne yaparsa.
Öcünü almaya mı geliyorsun?
Hayır, neredesin? Seni bulmaya geliyorum. Ah. Aferin.
Lan.
Ev bulmuş. Aşağıya gidiyor. Kömürleri alayım mı? Sarp.
Boş ver. Elimle çaktım zaten.
Vurma.
Tamam.
Üç boşluğum var.
Yalnız burada kalmış olabilir.
Lan neden ben?
Burada kalmış olabiliriz. Ha buradan çıkarız.
Dur bir dakika. Şu aşağısı nereye gidiyor?
Arkadaşlar şuraya şöyle.
O ağacım.
Arkadaşlar bu konuşan kardeşimdi, pardon.
Gerçekten çok pardon, ona bayağı dedik ama
Duymadıysa evet. E, duymadıysanız da yine de arkadaşlar karde konuşan kardeşim de pardon. Şu an yine konuşuyor. O yüzden kapıyı kapattım.
asla susmayacağını yüzde yüz eminim. <laughs> Aa, başka bir mağara buldum ben.
Ha arkadaşlar.
Ama girmeyeceğim içeri.
Girme.
Ne oldu? Kaybol kaybolurum diye korktum.
Elma var bende.
Ne elması? Elmayı nereden buldun? Nerede? Burası mı? Ha. Aa, kaybettim yolu.
Ben burada hemen şey taş kazacağım.
Dur bekle beni.
Fırın yapacağım.
Oha, ben nereye geldim ya? Ben tuhaf yerlere geldim. Ha. Aa ya yine canım gitti.
Bu arada hiç kimse birbirimizin eşyasını alamaz. Tamam mı?
Ama eğer isteyerek veriyorsa alır.
Sen isteyerek verirse tamam.
Ya birkaç tane bir şey versene ya.
Vermeyeceğim. Fırını
Kömürüm var benim böyle beş tane en azından.
ne?
Beş tane kömürüm var en azından.
Bende de yedi tane meşale.
Tamam. Kaç meşale oldu?
Yedi ha.
Yirmi.
Dur ben demirlerimi ısıtacağım. Dokunma.
Hı?
Dokunma hiçbirine.
Aa, fırın mı yaptın?
Dokunma.
Ne ısıtıyorsun?
Demir.
Ben, ben de paylaşacağım söz vermiştim. Çünkü demirleri ben bulmuştum.
Aa, hayır sen ben kazdım be. Ayrıca ben buldum.
Oo, Uydurma ben.
Hayır ben buldum.
Arkadaşlar bakın ne kadar haksızlık yapıyor. Ben buldum demiri.
Ben buldum. Sen mi kazdın? Hatta arka.
Aa, ben kal kazmak istedim, sen kaz.
Ha.
Paylaşacağım demiştim.
Hayır paylaşmayacağım. Tamam iki tanesini seninle paylaşırım bu kadar.
Bak.
Dur ya da e, boş ver. Hayır sen sadece sana bir şeyler yapmak için kullanırım. İ, iki, iki demire karşı iki kömür.
Hiç kömürüm kalmadı ki. Tamam ben gidip kömür alayım.
İki kömüre karşı iki demir.
Dur. Aa, düşüyordum. Burada su var.
Bak adil.
Nereye gitmiştim? Bu tarafa gitmiştim değil mi sen? Yok.
Adil bak. İki kömüre karşı
Nereye gitmiştim sen benim ya? Ha buraya. Tamam. İki kömüre karşı.
iki demir.
Üç kömüre karşı.
İki demir. Ya iki demire karşı iki demir işte.
Sende kaç demir var? Dört mü?
On dört. <laughs> Şey.
Oha! Bakın arkadaşlar, adil dediği şeye bakın ya.
Şey ne? Ama bu, bulsaydın.
Ya bakın ya.
<laughs>
Sarp.
Ne on dört?
Adil ol yani. Ben şimdi bayağı bir kömür kazayım, sana vereyim. Sen de bana beş tane ver.
Hayır. Aa,
Ya Sarp.
sadece iki tane kömüre karşı iki tane şey.
Ay yapma.
Pardon.
Peki Diamond'a karşı ne verirsin?
Hayır diamond yok ki.
Eğer bulursan.
Bilmem.
<gasps> Abi gece oluyor. Ben dedim sana barınak yapalım diye. Şimdi bu mağaradan artık zombi mi istersin, zombi pigmen mi istersin, hepsi çıkacak.
Şuraya kaz. Çabuk kaz. Lan. Bakmıyorsun değil mi? Almış.
Tamam vereceğim vereceğim.
Ver onları.
Abi ver. <laughs>
Ver. Ver.
Ne oldu, korktun mu?
Ver. Nerede?
Kömür. Al altı kömür.
Hayır. O demirleri var.
Tamam dur. Ee, sana altı demir vereceğim. Bana içinden dört demir ver. Sende on demir olacak. Benden fazla var abi. Ben sana altı kömür verdim.
Ha.
Bana içindeki dört demiri vereceksin abi.
Ha, iki.
Dört.
İki.
Dört.
Tamam dört vereyim.
Oha on demiri ne ara aldım ben? Al. Şuradaki o zaman fırının içinde olanları ben alacağım.
Hayır. Ah şey.
Dört tane oluyor içindekiler.
Dur. Ee, e şimdi.
Ben dört demir istedim.
Tamam bütün e, tamam. O zaman <clears throat> ne yapalım?
Sende zaten çok var.
Tamam ver hepsini.
Of.
Ay elindeki hepsini ver.
Verdim.
Ver.
Dur.
Fırından al.
Ha verdin. Şimdi o zaman burada kaç tane vardı?
on tane, sende on dört tane vardı. Fırındakileri ben aldım.
Üç tane. Sana bir tane ver. Hayır. Sen bana bir tane ver. Ben bir tane göğüslük, bir tane de şey yapacağım.
altı tane kömür verdim. Ben sana altı tane kömür verdim. Yeter artık, bunları da ben alayım ya. Pişirmek için bayağı bir eşyam da harcadım. Tamam, dört kere dört tane altı. Ben altı diyorum. Ya Sarp ayağını çek.
Tamam.
Gece oldu. Oo, korkuyorum. Sen daha videodayız değil mi?
Evet.
Nerede videodayız? Aa, bana vurdun.
He. Pardon.
Vurma.
Arkadaşlar zaten e, bunları yapıp artık videoyu kapatacağız. Her bu seri on beş on beş dakika diye şey yapacağız.
Kaç dakika oldu?
E, on dakika. E, ya dört dakika olur anca.
Neyse bir beş dakika daha devam edelim. Ya yandım.
Ana maden.
Nerede? Aa şu. Ne yapıyorsun? Vurdun mu?
Üstü, üstümüzü kapatacağız, gel. Üstümü gel buraya. Aman çık ya. Önünden çık. Ya bir çık. Çık. Ha. Da. Da.
Ya yemeğin var mı?
Şimdi bu seni öldüreceğim. üç, iki,
Ya hayır. Ya Sarp yemeğin var mı?
yok.
Neyse.
<laughs>
Hadi geber. Ya hadi kapatalım biz. Çünkü bu sapıttı.
Ya, evet arkadaşlar. Ee, bir bölümün daha sonuna geldik.
Yalnız arkadaşlar şöyle bir ben sizin için şöyle bir iyilik yaptıracağım Sarp'a.
Beğeniyorsanız like atmayı unut.
Şimdi bir aşağı ineceğiz.
Ee,
Bir yemekler yiyeceğiz. Sonra geri döneceğiz. Belki bir tane daha video çektiririm gün içinde.
evet ve Billur'u öldürdüm.
Tamam. Ya eşyalarımı aldıysan seni gebertirim.
<laughs> Aldım da vereyim şu dört demini. Ee,
Dur. Ya nerede doğdum ben? Abi dışarıda doğdum. Aç kapıyı.
aşk.
<gasps> Canavarlar var. Abi çok kötü. Ay zaten canım gitti. <laughs> Artık bir anlamı yok zombinin. Bir vuruşta öldürür.
Arkadaşlar on bir on iki dakika olmuş, hadi. La.
Hadi lan girdim. Tamam kapatıyorum, çekil.
Hadi. Kapat.
Kapatıyorum, çekil. Tamam kapattım. Ver eşyalarımı.
Şu dört şu dört demir vereceğim.
O diğerlerini de ver. Ya Sarp sefillikten ölüyorum burada. Her şeyi kendine aldın.
Al.
Ver diğer eşyalarımı. Bütün oradaki bütün şeyler benimdi.
Tamam.
Ne yaptın onları?
Yo, demir kılıç sen senin değil.
Hayır. Bütün meşaleler benim. Heh, meşaleler vermiştin. Teşekkürler.
Altı altı.
Tamam. Tamam.
Bir de sticks'in varmış. Stick.
Tamam. Tamam arkadaşlar, biz bu videoyu burada kapatıyoruz.
Hadi bir.
Bir yani muhtemelen biz şimdi yemekten sonra yine çekeriz ama belki bir iki gün sonra koyarız.
<laughs> Evet. Evet. Yok. Direkt koyacağım ben şimdi.
Hayır. Hayır, ikisini aynı anda koyma bence. Ya birini koy, aradan biraz zaman geçsin, öbürünü koy.
Evet.
Öyle. Tamam arkadaşlar, bay bay, ben çıkıyorum. Hoşçakalın. Benim kafamı kesmişsin lan. Ya vur ya Sarp.
Bir vurdum, öldürmedim arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.